Baba oldunuz. Evet. Neler söyleyeceksiniz, neler hissediyorsunuz?
Vallahi çok çok heyecanlandım. Ee, hani ikinci kez baba oluyorum.
Yukarı kaldır.
Tecrübeliyim diyordum ama yeni bir tecrübe daha edinmiş oldum.
Biraz daha.
Kız babası oldum. Allah isteyen herkese nasip etsin Alina.
Alina ismi herhalde. Hoş geldi diyelim Alina.
Evet. Teşekkür ederim. Hoş, hoş bulduk. <laughs>
Nasıl bir bebek? Sağlık sıhhati iyidir inşallah.
İyi çok şükür Allah. Vallahi üç üç yüz yetmiş beş
Kaç gram doğdu?
Maşallah.
doğdu. elli santim.
Maşallah.
Sağlıklı çok şükür.
Başında.
Ee, yani normal doğum oldu. Alina'ya, e, Alina'ya diyorum. Almeda'ya bir kez daha aşık oldum.
Reytingi düşer.
Gerçekten çok sabırlı, çok güçlü bir kadın. Ee, çok kolay geçmedi. Gene uzun ve zor sürdü biraz. Ee, ama şimdi çok iyi.
İyi.
Normal doğum olduğu için hemen toparladı. Şimdi keyfimiz yerinde. İyiyiz çok şükür.
Konuştunuz mu peki, neler söyledi? Bebeği gördü mü?
Kim, Alina mı?
Kim? Eşim mi?
Almeda.
Şu anda şu anda yanımda.
Yok, daha çünkü yeni olduğu için
<laughs> Alina mı?
Tabii tabii yok.
göstermiyorlar ilk başta.
Aynen aynen. Şimdi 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 yanında.
Arkadaşlar bilmez.
Şimdi yanında.
Çocuğu mu var?
O yüzden şu anda o da şey içi rahat etti tabii. Ee, ama doğum esnasında tabii o heyecan, o e, şey adrenalin, ızdırap çok farkında olmuyordu bazı şeylerin. Ama şimdi mutlu.
Allah analı babalı büyütsün diyelim.
Amin. Amin.
Peki
Teşekkür ederim.
Efe de daha çocuk ama hani söylediniz mi?
Efe,
Hani ilk tepkisi ne oldu onun da?
Gördüm ya da
Efe'yi Efe'yi getirdim. Ondan sonra biz de tepkisini merak ediyorduk. Hatta kayda aldık. Ee, bebek bebek diye çok heyecanlandı. Yanağını sevdi.
peki yeni imajınızı da soralım. Saçları da uzatmışsınız Tolgahan Bey.
<laughs> Ee,
Bir proje için mi acaba?
Proje olacağını
kızımın gelişine hazırlık yaptık. Yok ya, e, önümüzdeki dönemde yeni bir proje.